Sayın Oğuzhan Asiltürk'le diyaloğunuz nasıldı?
Abimizdi. Zaman zaman görüşürdük.
Peki bu vefat etmeden önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'la iki defa görüştü. Birincisinde kendisi gitti.
Görüşmeler yaptı.
Sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan, ben buraya Cumhurbaşkanı olarak değil ağabeyimin evini ziyarete geldim.
Evet. Evet.
Tayyip Erdoğan olarak geldim dedi. Diyalog hayli ilerlemişti. O dönemde de Temel Bey'in gerçekten sinirleri de bozulmaya başlamıştı bugünkü gibi. Mesela bir şey olmaya başladı. Yani Saadet Partisi ittifaka mı katılacak diye eyvah tartışmalar başlamıştı. Sayın Oğuzhan Asiltürk sizlerle o dönemde bir istişare içerisine girdi mi? Bir şey konuştu mu sizinle?
Hayır, benimle konuşmadı. Ben görüşmedim ama konuştuğu arkadaşlar var. Onlardan haber aldım. Onlardan aldığım habere göre Saadet Partisi ile AK Parti arasındaki bu kırgınlıkları giderip bir araya getirme gayreti içerisinde olduğunu biliyorum.